Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün konuğumuz uzman doktor Belgin Küçükkaya. Kendisi dahiliye uzmanı. Kendisiyle bugün diyabetik ayakta yardımcı tedavi yöntemlerini konuşacağız. Hepimizin bildiği gibi diyabetik ayak tedavisi multidisipliner, yani çoklu uzmanlık alanlarını gerektiren bir tedavi yaklaşımı zorunlu kılıyor. Çünkü diğer türlü bu hastalar polikliniklerde hep görüyoruz. Bir bölümden başka bir bölüme giderken inanılmaz zaman kaybediyorlar ve diyabetik ayakta en kritik nokta da zaman ayak aleyhine işliyor. Yani ne kadar gecikilirse uzuv ya da organ koruma şansını o kadar yitiriyoruz. Bu bakımdan dahiliye bölümü bizim diyabetik ayak tedavisinde çok sıklıkla başvurduğumuz ve her zaman yardımını aldığımız bir bölüm. Hasta girişinde şeker hastalığının düzenlenmesi, tedavinin düzenlenmesinden daha sonraki diğer organ tutulumlarına kadar çok katkı sunmakta. Ve yine Belgin Hanım'ın özellikle ilgilendiği alan diyabetik ayağın tedavisinde ortopedi ve girişimsel radyolojilerin tedavilerini tamamladıktan sonra devamı, takibi sürecindeki yardımcı tedavi yöntemlerini konuşacağız.
Evet.
Tekrar hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ olasınız. Peki sizden dinleyelim. Ne tür yardımcı tedavileri kullanabiliyoruz?
Tamam. Evet, doğru söylüyorsunuz. Şimdi birincisi, e, diyabetik ayaktaki en büyük problemimiz e, ayaktaki yaralardır. Çünkü diyabetik hastalar ayaklarının hissiyatında azalma, terlemesinde azalma, tırnaklarda matlaşma ve e, onunla beraber gelen iltihap, iltihaptan sonra oluşan ülserler, ülserlerin ilerlemesiyle oluşan ciddi ayak yaraları, açık yaralar ve maalesef iyi bir tedavi yöntemiyle yaklaşılmazsa, yani bir sürü uzmanımızı buna bir çaba sarf edilmezse parmak, ayak, bacak amputasyon dediğimiz kesilmesine kadar gidebiliyor.
Evet.
Ve gerçekten de hasta çok mağdur oluyor.
Kaybına yol açıyor. Evet.
Biz bu çerçeve içinde tabii ki şeker ölçüm kontrolleri şart. Tabii ki damarsal açılım tedavileri, ilaç olsun, girişimsel radyoloji olsun yapılması şart.
Tabii. Balon, stent girişimler. Evet.
Tabii ki açık yara olduğu zaman ortopedist doktorlarımızın e, debritman dediğimiz ölü derileri temizleme, canlı derileri mümkün ya da dokuları mümkün mertebe canlandırma çabaları şart. En kötü ihtimal ayak parmak kesime kadar gidebiliyor. Bir de alternatif değil de yardımcı yöntemler var ki bu yardımcı yöntemler bu amaçlara destekleyici yöntemlerdir. Bunların en sık duyduklarımız örneğin hiperbarik oksijen tedavisidir.
Tabii burada amacımız doku kaybını minimumda, yani en e, minimuma, en az, e, az düzeye indirecek şekilde hastayı yaşam tarzını bozmayacak.
Kesinlikle. Nihai amacımız hepimizin ayağı korumak.
Evet.
Mümkün mertebe uzuv kaybını engellemek, açık yarayı kapatmak.
Evet.
O zaman bir tek amacımız var: ölü derileri temizlemek, ayağın oksijenlenmesini sağlamak ve canlı dokuyu artması, canlı dokunun canlanmasını sağlayarak dokunun kapanmasını, yaranın kapanmasını sağlamak.
Bunu bir açabilir misiniz? Evet. Belgin Hanım, şu oksijenlenmesini biraz daha açabilir miyiz? O ne demek oksijenlenmesi?
Evet, oksijenlenme. Şimdi bir hücre kendi kendini yenileyebilmesi için bir besine, vitamine, seruma ve oksijene ihtiyacı var.
Evet.
Çünkü oksijen olmadığı zaman o doku kendi kendine yenilenmiyor. Şimdi biz bu oksijenlendirmek için biliyorsunuz siz damarsal yatkınlıkta bulunduruyorsunuz.
Evet.
Bir de farklı yöntemler var oksijenlendirmek için. Mesela bir tanesi hiperbarik oksijen tedavisi.
Bir araya girebilir miyim burada? Çünkü o, neden bu tür yardımcı tedavilere ihtiyaç duyduğumuzu ben radyolog, girişimsel radyolog ve damar tedavisi yapan bir kişi olarak vurgulamak istiyorum.
Evet.
Çünkü kimi zaman bu hastalarda damarlar o kadar kötü, o kadar tıkanmış oluyor ki biz damarları ne kadar açsak da parmakların en uç kısımlarına yeterli yine akımı sağlayamayabiliyor. Çünkü orada artık kapiller düzeyde dediğimiz damarın en ince kılcal damar düzeyinde hasar var.
Kılcal damarlarda.
İşte bu durumda herhalde hiperbarik oksijen ya da diğer ozon tedaviler ön plana çıkıyor.
Kesinlikle, aynen öyle. Çünkü hiperbarik yaptığı şey, gerçi kişi büyük bir tanka giriyor ya da bir oksijen odasının içine giriyor ve oksijen odada e, normal atmosferin üç dört kat üstünde oksijen basıncı veriliyor.
Evet.
Ve o şekilde o yaraya direkt olarak yüksek oksijen basıncıyla yaranın içine e, daha fazla oksijenin emilmesini sağlanmaya çalışılıyor ki
Yani burada bizim yapmaya çalıştığımız damarla gelmesi gereken ve yeterli olmayan oksijeni biz dışarıdan deriden, basınçla deriden direkt difüzyonla neredeyse, değil mi, dokuya vermeye çalışıyoruz.
evet. Dan basınçla, deriden, açık yaradan yüksek basınçla vererek aynen öyle, aynen öyle dokuya, orada olmuş canlı dokuya verebilmeye çalışmaktır.
Hiperbariğin açılımı nedir? Hiperbarik ne demek?
Hiperbarik yüksek basınç.
Yüksek, yüksek basınç.
Çünkü bar bar üzerinden hesaplıyoruz.
Evet. Tabii.
Yüksek basınç oksijen.
Yani normalde yüksek basıncı sağlayamazsak oksijen ciltten geçmiyor, değil mi?
E, geçmiyor. Çünkü e, o, hiç olmazsa belli bir miktarda, yani normal bir serumda e, oksijen yüzde, belli bir yüzde de emiliyorsa bu onu hiç olmazsa altı yedi kat daha fazla emilmesini sağlamak, tamamıyla fizik kurallarını kullanarak.
Ama yüksek basınçla bunu sağlama şansını sağlıyoruz. Artırıyor. Evet. Çok önemli.
Yani hiperbarik oksijenin amacı bu. Mesela başka bir tedavi yöntemi de var örneğin ve gittikçe bu popüler olmaya başladı. O da ozon tedavileri.
Evet.
Burada da ozon tedavisi gene bir oksijeni kullandığımız bir tedavi. Ama burada oksijenin O üç dediğimiz e, süper oksijen ya da süper oksit oksijeni kullanıyoruz. Buradaki yöntem Farklı çünkü burada yüksek basınç kullanmıyoruz. Burada oda basıncı kullanılıyor ve ozonu farklı şekillerde kullanabiliyoruz.
Evet.
Ya deriye böyle ayağı torbalayarak torbanın içine ozon ve oksijen karışımı vererek oradaki süper oksijen dediğimiz oksit, aslında birazcık kimyasal bir terim ama o oksidin oradaki hücreyle kimyasal reaksiyona girerek ve biz buna serbest radikaller diyoruz. Serbest radikaller oluşturarak o hücrenin kendi kendine oksijenlenmesini artırıyoruz. Bu sefer basınç değil, fizik kuralı değil, kimyasal bir reaksiyondur.
O zaman bir toparlayacak olursak hiperbarik oksijenle ozon tedavisi arasında öncelikle bir anladığımız, birinde özel bir ekipman gerekiyor.
Evet. Evet. Evet, bir tank gerekiyor, bir oda gerekiyor.
Hiperbarik oksijen, tank, yüksek basınç.
Kesinlikle.
Ama anladığım kadarıyla ozon tedavisi her yerde uygulanabilir. Bir ekipman, mobil bir ekipman her yerde uygulanabilir.
Her yerde o kesinlikle bir ozon makinesi gerekiyor, torba gerekiyor.
Evet. Hastanın odasında, evinde.
Kesinlikle evinde.
Peki başka ne tür farkları var?
Bir de diğer bir farkları bu topikal olduğu zaman işte dediğim gibi oradaki canlı hücrelerin kimyasal reaksiyonla süperoksit oksijenini de oluşturarak bir serbest radikal silsilesi yaratarak o hücreler aktiflenmiş, oksijenlenmiş hücrelere dönüştürmek.
Evet.
İkinci bir yöntem damardan ozon tedavisi yapabiliyoruz. O da hastanın bir tüpe nasıl kan alıyorsak bir miktar kan alıyoruz.
Hmm.
O kanı ozonlayarak oradaki kan hücreleri aktifleştiriyoruz, ozonlaştırıyoruz, süperoksit kana dönüştürerek aynı kanı on beş dakika içinde geri veriyoruz. O zaman o kişinin damarlarında aktiflenmiş bir miktar kan dolaşıyor.
Anladım.
O kanın özelliği diğer hücreleri gene kimyasal reaksiyonla aktifleyerek sizin biraz önce dediğiniz kılcal damarlara kadar kan hücreleri gidemiyor.
Tabii.
Kılcal damarlara kadar biz bir e, damar açılımı sağlayamıyoruzu bir miktar oluşturabilmesidir.
Evet. Çünkü şeker hastalığı gerçekten çok küçük damarları da etkiliyor ve onların da balon, stent gibi mevcut ekipmanlarla kılcal düzeyde tedavi yapılması olanaksız.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Aynen. Ama kılcal damarlarda yapamadığımız için ozon orada çok farklı kimyasal reaksiyon işte yani yeni bir nitrik oksit gibi, işte peroksidazlar gibi kimyanın ilgilendirdiği bazı aktif maddeleri artırarak hücresel ve kılcal damarda oksijenlenmeyi artırabilir.
Evet. Evet. Peki etkinlikleri yönünden bir farklılık var mı?
Evet, çalışmalar yapıldı. Etkinlik şöyle, yani hiperbarik oksijen de etkili.
Hiperbarik oksijenle ozon.
Ozonun da yüzde elli ve daha fazla etkili olduğu tespit edildi. Ama en büyük problem
Birbirlerine yakın etkinlikleri mi var?
ya etkinlikleri yakın, oldukça yakın. Aslında ozonun daha fazla etkin olduğu ortaya gösterdi. Çünkü kullanım kolaylığı söz konusu.
Evet.
Hücrenin kılcal damarlar çerçevesi içinde etkinliği söz konusu. Ondan sonra bir de damardan verdiğiniz zaman yani sistematik dediğimiz tüm vücudu da etkileyecek bir pozisyon söz konusu.
Özel oda, özel cihaz, yan etki ihtimalleri, yüksek basınca maruz kalan yan etkilerden bertaraf olabiliyorsunuz.
Tam da ona gelecektim. Riskleri yönünden karşılaştırınca neler söyleyebiliriz?
Şöyle söyleyeyim, ozon tedavisinin sıfır riski var.
Hiperbarik oksijenin?
Hiperbarik oksijenin riski bir e, yüksek basınç odanın içinde girmenin bazı problemleri var. Kişi ya maskeyle ya endotrakeal tüple girmek zorunda.
Evet.
Çünkü yüksek basınç bütün vücudu ve bütün organları etkileyebiliyor. Bir de daha çok mekaniksel, işte e, yüksek tankların bakımı, e, onların bir kaza geçirme ihtimalleri söz konusu.
Hı hı.
Yani yüksek basınç odalarında.
Anladım. Peki ilave olarak başka yardımcı tekniklerimiz var mı?
Tabii ki farklı teknikler. Örneğin mesela bazı makalelerde, bazı çalışmalarda, bazı ülkelerde debritman için mago dediğimiz, larva dediğimiz ama basit şekilde kurçuk tedavisi olabiliyor.
Hı hı, hı.
O da açık yarada işte o kurçukları koyarak o aktif debritman sağlanabiliyor. Bazı yerlerde ve oldukça da ispatlanmış bal tedavileri oluyor. Mesela balı, ya açık yaraya balı e, sürerek hem antimikrobik etkisi hem de yüksek besin vererek oradaki hücrelerin yenilenmesi de sağlanabiliyor.
Evet.
Ve bunlar üzerinde de çalışmalar yapılmış.
Çok ilginç.
Bunların da yan etkisi yok. Ondan sonra e, farklı yöntemler e, olarak negatif negatif basınç yöntemleri var biliyorsunuz. Vacutainer dediğimiz kupalama sistemi.
Evet. Hı hı.
Açık yaraya kupaya koyarak negatif basınç uyguluyorsunuz. Negatif basınç uygulayarak hem oradaki kötü mikrobu, kötü suyu çekmeyi sağlamak hem de basınçla o hücreleri kupalama sistemiyle o hücreleri çatlatarak daha fazla kanlanmasını ve gene aynı şekilde ozonun yapmak istediği aktif hücreleri, yani hasar vererek hücreleri aktiflemek, kananmayı artırmak, kanamayı artırmak, kanamadan da yenilenmeyi medet ummak tarzında yapılabiliyor.
Evet. Evet.
O da çok aynı ozon gibi, aynı hiperbarik gibi e, kullanılabilen ve güzel sonuçlar alınan e, yöntemler.
Kullanılabilecek tedavi yöntemleri.
E, büyüme faktörleri içeren krem tedavileri söz konusu oluyor.
Evet.
Onlar da maalesef e, çok iyi etki alınamıyor. Hem çok pahalı o kremler hem de istediğimiz kadar kesinlikle çok daha sevindirici olmuyor maalesef.
Uzun dönem sonuçları daha bilinmiyor. Evet. Evet.
Lazer tedavisi denenmiş. Ondan da çok iyi sonuçlar e, alınmamış. Ondan sonra e, ama en çok şu an oksijenlenme üzerinde hiperbarik, negatif basınç e, kupalama ve ozon tedavisi üzerinde duruluyor.
Anladım. O zaman. Evet, diyabetik ayak aslında gerçekten sadece bir tıbbi sorun değil, aynı zamanda toplumsal bir sorun. Çünkü bir hasta uzvunu, organını kaybettiği zaman bu sadece kendisi için değil, ailesi için de ciddi bir soruna dönüşebilmekte. Bugün konuğumuz uzman doktor Belgin Hanım'dı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle.